Yarışı en iki sınıfında birinci olarak tamamladınız. Yarış nasıl geçti? Yarış bizim için çok iyi geçti. Organizasyon çok güzeldi. Yolları ve etapları iyi bilmediğimiz için bazı sıkıntılar yaşadık. Yağışlı havada çamurlu etaplar performansımızı etkiledi ama yine de birinci olduk. Sonuçtan fazlasıyla memnunuz İkinci yarış için hazırlıklarımıza Hemen başlayacağız İkinci yarışta farklı bir pilotla Katılmayı planlıyoruz Dimitri tebrikler birinci oldun e, Yarış nasıl geçti? <laughs> Organizasyon çok güzeldi e, Fazla sorun yaşamadan Yarışı tamamladık Öncelikle Delta Sport'a ve herkese teşekkür ediyorum. Ee, sonraki yarışta da yarışmak istiyorum. Gelişmeleri görüp bekleyeceğim. Organizatörler ve